Arkadaşlar merhaba, Türk Hava Yolları'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. Ayrıca arkadaşlar burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik e, nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi e, bir önceki çeyreğe göre arkadaşlar ne olmuş? E, kısalmış yani. Hangisi büyük? sıfır altmış dört. Tabi uzamış arkadaşlar, kısalmamış. Net işletme sermayesine bakalım arkadaşlar. Net işletme sermayesinde ne gibi değişiklikler var? Net işletme sermayesinde açık var arkadaşlar ama açık azalmış ee, arkadaşlar. Reel anlamda azalmış mı? Evet, reel anlamda da öz kaynaklarının sıfır yetmiş altısından sıfır yirmisine gerilemiş. Yani net işletme sermayesinde açık var ama düzelmiş. Tabii bunun karşılığında bakalım net borç ne olmuş? Net borçta iki yüz otuz beş milyondan iki yüz seksen iki milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş, bakacağız. Reel anlamda da yükselmiş. Evet, net borç yükselmiş. O işte oradaki e, nakit döndürme süresinin etkisi arkadaşlar. E, borçlanarak onu kapatmış bir bölümünü ama hala açık vardı. Nakit akışında bir problem var mı? Yok. Nakit akışında bir problem yok şu an için ee, arkadaşlar. Yatırım yapmış mı ona bakacağız. Evet, rutin dışına çıkan bir miktar yatırım gözüküyor arkadaşlar. Ee, ortalamamız bir altmış üç, şu anda iki sıfır iki. Ne kadar yatırım yapmış, ne kadar yapmamış ayrıntıları siz kendiniz bakacaksınız ama ortalamanın üstünde bir çıkış var. on iki milyarlık bir çıkış. Ortalamanın üstü. Ee, dolayısıyla burada yatırım yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Ancak ne kadar yapmış siz bakacaksınız. Stoklar çeyreklikte yüzde dört nokta seksen üç azalmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu şu anda iki yüz seksen dört milyon üç yüz kırk iki bin lira. Ee, o da öz kaynakların kırk beş nokta doksan yedisine denk geliyor. Dolayısıyla döviz yukarıdaki hareket etkiler mi dersek evet etkiler ama e, biliyorsunuz döviz bazlı e, bilanço tuttuğu için e, borçları da öz kaynaklarından daha az olduğu için e, yarısından yani daha az olduğu için bence burada da çok fazla ciddi bir etkisi olmaz. Hatta pozitif olacağını bile düşünebilirim. Çünkü döviz bazlı bilanço tutuyor. E, pozitif olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Nereden uyduruyorum bunu? Bakın şuradan net borca bakalım arkadaşlar. Göreceksiniz. Bakın net borç ne olmuş? Net borç oranına bakıyoruz. Öz kaynakları kırk beş nokta altısı, yani elliden fazlası değil. elliden az olduğu için olumlu etkisi olur. Çünkü döviz bazlı bilanço tutuyor. Başka bir şirket olsa eksi etkisi olur derim ama burada eksi etkisi olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Etkinlikler normal, yani orta karar arkadaşlar. Geldik faaliyetlere. Bir yıl öncekiyle kıyaslamayacağız. Ee, ama ha pardon, buradan enflasyon muhasebesi yapmadığı için tabii hem bir yıl öncekiyle hem bir önceki çeyrekle kıyaslayacağız. E, çünkü e, mevsimsellik de var biliyorsunuz. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde altmış iki nokta dokuz oranında hasılat yaparken şu anda bu oran otuz dokuz nokta sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek otuz beşmiş. Bir önceki çeyrekten iyi, ancak geçen senenin e, den bir hayli kötü e, sevgili arkadaşlar. Zaten bu çeyrek iyi olacak biliyorsunuz. En iyi çeyreği. Bu çeyrek bundan sonra düşüşe geçecek. Şu anda geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi ama geçen senekine göre e, bir düşüş var arkadaşlar. Ciddi bir düşüş var hem de. Gelelim F A V O'ya. F A V O geçen sene yirmi nokta sıfır sekizden on nokta elli dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek altı altmış birmiş. Bu da da geçen senekinden oldukça aşağıda. Bir önceki çeyrekten iyi zaten. Geçen sene de aynısı olmuş biliyorsunuz. Bakın yirmiler ne olmuş? yirmiler, e, şey dokuzlar zirve arkadaşlar. Ondan sonra da e, tekrar inişe geçecek arkadaşlar. En kötü çeyrek de zaten e, birinci çeyrek arkadaşlar. Şu anda dolayısıyla F A V O da geçen senekinden e, kötü. Net kâra bakalım. Geçen sene net kâr on dokuz nokta on iken şu anda dokuz yirmi dört, bir önceki çeyrek beş doksan. Bu da geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi. Öz kaynak büyümesine bakalım. Öz kaynaklar on nokta doksan üç büyümüş. Ee, geçen sene yirmi yedi nokta yetmiş iki büyümüş. Ee, sevgili arkadaşlar, dediğim gibi orada doların etkisi var işte. Dolar seçimden sonra gidince e, iyi olmuş yani, kendisine yaramış. Bir önceki çeyrek sekiz yirmiymiş. Bu da geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi. Sonuç olarak e, bu on doksan üç büyümenin bir nokta altmış dokuzu da değerlendirmeden e, gelmiş arkadaşlar. E, yıllık büyümemize bakalım. Yıllık büyümemiz e, geçen sene seksen dokuz nokta birmiş. Şu anda seksene inmiş. Geçen senekinden kötü. Bir önceki çeyrek yüz yediymiş. Ondan da aşağı gelmiş. Yani sonuç itibariyle bu bilançoyu bakarsak bir önceki çeyrekten iyi olmasına rağmen mevsimsellik olduğu için, bir de dolar bazlı bilanço tuttuğu için, enflasyon muhasebesi yapmadığı için bu bilanço geçen seneki aynı çeyrekte maalesef iyi değil arkadaşlar. O kadar söyleyeyim size. Ee, peki şeye bakalım. E, tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı bir doksan dörtmüş. Şu anda iki sıfır üçte. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır otuz, şu an sıfır altmışta, yani en düşüğün iki katında.
Halka açık oranı elli nokta dört, e, toplam bunu almak için yüz seksen altı milyar gibi bir para ihtiyaç, ihtiyaç var ki çok büyük para. Yani burada cambazlık para yapmaz arkadaşlar. Çünkü şirket hatırı sayılır büyük bir şirket. Ee, onu belirteyim. Fiyat hareketine bakarsak zirvesi üç yüz otuz iki, zirvesinden on dokuz nokta on üç aşağıda. Bir yıl önceki fiyat iki yüz on sekizmiş. Oradan da yüzde yirmi üç yukarıda. Ee, ama bir yıl önce alan bile Türk Hava Yolları'ndan para kazanamadı diyebiliriz. Neden? Enflasyon e, daha yüksekti arkadaşlar. En az bunun yüzde altmış falan olması lazım. E, maalesef böyle bir sonuç var. Şimdi şirketin getirisiyle alternatif getiriyi, özellikle faiz getirisi şu anda ön planda, kıyaslayıp soyut olarak bir şirkete değer biçelim arkadaşlar. Önce geçmişi sonra geleceği simüle edeceğiz. Eğer geçmişte olsaydık defter değerimiz dört kırk sekiz, yüzde seksen nokta iki oranda büyümüş. Bunu bu oranda çoğaltırsak bir yıl sonra üç yüz elli dokuz lira elli kuruş öz kaynaktan dolayı kazancınız olacaktı. Bunun için iki yüz altmış sekiz lira elli kuruş veriyoruz. Bunu şirkete değil de alternatif yatırım, yani faizi yatırsak yüz kırk dört lira doksan dokuz kuruş para kazanacaktık. Dolayısıyla geçmiş verilere bakarak şirketin faizi yendiğini görüyoruz. Bu büyüme çok çok kötü olsaydı, mesela yüzde otuz iki olsaydı, değil mi? Oraya kadar düşseydi biz yine aynı şeyi konuşacak mıydık? Bakalım büyümemizi değiştirelim. Evet, iki yüz altmış sekiz lira elli kuruş şu andaki fiyatının e, denge fiyatı olduğunu. Çünkü bak getirisi dengelendi değil mi? Biz de denge fiyatı olduğunu söyleyecektik. Aksi takdirde fiyat şu anda altı yüz altmış beş lira olsaydı bile, bakın değil mi? Yine denge oluşacaktı. Biz yine bunu doğru görecektik. Evet. Ancak bu bilanço neyi gösteriyor arkadaşlar? Geçmişi gösteriyor. Geleceği göstermiyor değil mi? Zaten sorun da orada. Bu geçmişte olmuş. Yani geçmişte olan olmuş. Ee, dolayısıyla geleceğe simüle etmemiz lazım. Gelecekte ne olacakmış? Bakalım arkadaşlar. Ee, gelecekte bizim defter değerimiz dört yüz yetmiş dokuz lira seksen dört kuruşa yükselecekmiş. Yani burada bir artış olacakmış arkadaşlar. Ancak büyümemiz de seksen nokta ikiden kırk dört nokta seksen ikiye gerileyecekmiş. Yalnız bir şart var. Döviz yukarı giderse bu değişir arkadaşlar. Onu dövize duyarlı bu. Döviz stabil devam ederse e, maalesef büyümemiz kırk dört nokta seksen ikiye gerileyecek arkadaşlar.
Tahmini değerimiz üç yüz doksan sekiz lira yirmi iki kuruş olacak. Biz gelecekteki fiyattan iskonto istediğimizde yüzde otuz beşten aşağı ben iskonto isterim. iki yüz elli sekiz lira seksen dört kuruş çıkıyor. Hisse nerede al fiyatı? iki yüz seksen dört lira, iki yüz elli sekiz lira seksen dört kuruş al noktamız yüzde otuz beş. Hissede iki yüz altmış sekiz lira, yani on lira e, pahalı e, sadece. Bu noktası benim için uygundur, e, caziptir. iki yüz elli sekiz lira gayet de mantıklı bir rakamdır. iki yüz elli lira seksen dört kuruş. Daha aşağı gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. E, o size bağlı. Ancak şirket benim takip listemde değil. Sebebi daha fazla getirisi olan hisselere ben yoğunlaşmışım. Dolayısıyla Türk Hava Yolları bu listede yer almıyor. Daha aşağı gelirse getirisi çok olacağı için gelecekte o zaman ben de düşünürüm. Ancak bilanço bize iki yüz elli sekiz liranın yüzde otuz beş iskontoyla gayet mantıklı olduğunu söylüyor. Bundan sonra karar sizin arkadaşlar. E, Tuşlara siz basıyorsunuz. Dolayısıyla kar da sizin, zarar da sizin. Ben naçizane kendi fikirlerimi aktardım. Peki yarın açılışta ne olur? Büyük ihtimalle artı açar diye düşünüyorum. Ee, sebebi şu, ben söyleyeyim. Bizim F K'cılar bakacaklar. Ee, işte F K'sı iyi. Değil mi? Kar bir önceki çeyrekten iyi. Ee, dolayısıyla buna istinaden yukarı gidebilir. Ama dediğim gibi benim al noktam iki yüz elli sekiz lira. Gitse de kalsa da ben kararımdan vazgeçmem arkadaşlar. Ee, bir de ben fiyat nereye gideceğini tam bilmiyorum. Yani iki, ben öyle diyorum. Muhtemelen yukarı gider diyorum ama aşağıda gelebilir. Ee, yani ben sonuçta kahin değilim. Ve sonuçta ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Ben değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yatırım araçları olan korelasyonu sonucu çıkan rakama ben değer diyorum. Eğer böyle devam etseydi o zaman ben altı yüz elli beş lirayı gayet cazip gördüm. Ama böyle devam etmeyeceğini biliyorum zaten. Bu nedenle diyorum ki değerim üç yüz doksan sekiz lira olacak ve iskontolu fiyatında iki yüz elli sekiz lira olacak. Bundan sonra karar sizin. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca e, bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. E, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.